Kurban Bayramı'nın ilk yasağı geldi. Türkiye'de bir ilk. Türkiye'nin sanayi şehri demir çelik fabrikasının olduğu ve Safranbolu ilinde, ilçesinde içinde bulunduğu Karabük'te toplu etkinlik ve bayramlaşmalar yasaklandı. Karabük Valisi Fuat Gürel, koronavirüs tedbirleri kapsamında Kurban Bayramı'nda kent genelinde toplu etkinlik ve bayramlaşmaların yasaklanacağını açıkladı. Bu Türkiye'de bir ilk. Karabük Valisi Fuat Gürel, koronavirüs tedbirleri kapsamında Kurban Bayramı'nda kent genelinde toplu etkinlik ve bayramlaşmaların yasaklanacağını açıkladı. Vali Gürel gazetecilere yaptığı açıklamada Türkiye'de koronavirüs vakasının görüldüğü on bir Mart itibariyle değişik tedbirler alındığını, Karabük'ün Ramazan Bayramı'na kadar salgınla mücadelede en başarılı illerden bir tanesi olduğunu söyledi. Vakaların tamamı dış kaynaklı. O dönemde şehre giriş çıkışların yasaklandığını hatırlatan Vali Gürel, o zamanki rakamlarla söyleyeceksek yüz seksen vaka ile kapatmıştık. bir Haziran itibariyle oradaki sınırların açılması, giriş çıkışların olması, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın ve yirmi yaş altı çocuklarımızın sokağa çıkma kısıtlamasının kaldırılması ve kontrollü sosyal hayat dönemine geçme ile beraber elimizde bir kısım vakalar yeniden görülmeye başladı. İlimizde Mayıs ayı içerisinde çok fazla vakaya rastlamamıştık. Daha sonraki süreçte vaka sayıları çok hızlı bir şekilde arttı. Bunların tamamının dış kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz dedi. Büyük şehirlere gidenler koronavirüs getirdi. Aile ziyaretleri başta olmak üzere akşam oturmaları, sabah kahvaltıları, restoran, ka- e, kafe ve benzeri yerlerin açılmasıyla beraber vatandaşların iletişiminin çoğaldığını aktaran Gürel, aslında kurallı bir döneme girdik bir Haziran itibariyle. Kontrollü sosyal hayat ile beraber Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı kurallar var. Her iş yerinin uyması gereken kurallar var. Bunlara uyulması gerekiyor. Orayı kullanan ve vatandaşlarımız, vatandaşlarımızın da kurallara uyarak hizmet alması gerekir. Onun yanında vatandaşımızın evinde olan iletişim bilmemiz mümkün değil. Özellikle yakın temas halinde olduklarını daha sonradan anlıyoruz. Çünkü vaka bir yerden çıktığı zaman onunla bağlantılı neredeyse on beş yirmi pozitif vakanın ortaya çıktığını biliyoruz. Ya da buradan Ankara'ya, İstanbul'a, büyük şehirlere, hastanelere giden vatandaşlarımızın bir kısım koronavirüsü getirdiklerini biliyoruz diye konuştu. Vaka sayımız iki buçuk katına yükselmiş oldu. Geldiğimiz nokta itibariyle o iki buçuk aylık süre içerisinde geçerek, vak-, e, geçerek vaka sayımız iki buçuk katı bir orana yükselmiş oldu diyen Gürel şunları kaydetti. Tabii bunlar bizi üzüyor ama diğer taraftan tedbirlerimizi artırmak, vatandaşlarımızın duyarlılığını artırmak adına sürekli bir gayret içerisindeyiz. Şehir sınırlarına dışarıdan gelenlerin takibini yapma işine devam ediyoruz. Onların karantina altında ya da gözlem altında tutulması ile ilgili ikazlar yapılıyor. Sağlık Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız telefonla arıyorlar. Polis, jandarma ve sağlık ekiplerimiz sürekli bu işin üzerindeler. Geldiğimiz nokta itibariyle son dönemlerde vakaların azaldığını söyleyebiliriz ama bu yeterli değil. Çünkü Sağlık Bakanımız her akşam ilk beşe giren rakamsal olarak ya da vaka sayısının azaldığı şehirleri açıklıyor. Biz bunlardan değiliz ama belli ki ortalarda bir yerdeyiz. Vaka sayısı belli bir yerde duran şehirlerden birisiyiz. İnsanların toplanıp bayramlaşmasını yasaklayacağız. Önemli bir Kurban Bayramı süreci olduğunu, bu süreçte insanların birbiriyle çok temas edebileceğini vurgulayan Gürel, böyle bir sıkıntı var. Bunun için bir kısım kurallar getirmeyi düşünüyoruz. Her Kurban Bayramı'nda insanlar bir araya toplanıp bayramlaşmayı yaparlar. Bir kısım yeme içme muhabbeti olur, bunu biliyoruz. Bunların da yasaklanması gerektiğini düşünüyoruz. Kendi aramızda konuşuyoruz. Vatandaşlarımızın duyarlılığını istirham ediyoruz. Toplu yapılan etkinlikleri yasaklayacağız. Bir köyde, mahallede insanların toplaşmalı, toplanıp bayramlaşmalarını yasaklayacağız. Ancak bir vatandaşın ailesini, komşusunu ziyaret etmesinin önüne geçmek mümkün değil. Bizim takip edebileceğimiz bir iş değil. Orada da vatandaşlarımızdan hassasiyet bekliyoruz. Herkes bu bayramda da uzaktan telefonla ya da başka bir yöntemle bayramlaşmasını sağlayabilirlerse, temas olmadan sağlayabilirlerse sıkıntısız geçirebiliriz. Çünkü kimden hastalık geldiğini, kimin virüs taşıdığını bilmiyoruz. Eskiden dışarıdan gelenler de bunun olabileceğini düşünüyorduk ama bizim ilimizde de bu hastalık belirli yerlerden çıkabiliyor değerlendirmesinde bulundu. Evet arkadaşlar, dikkatli olmakta fayda var. Çünkü koronavirüs belası halen son süratle devam ediyor. Fakat e, insanlar biraz daha alıştıkları için sanki bir şey yokmuş gibi. Ama hayatımızı zehir etmeyelim. Ama çok da sıkmayalım. Fakat öbür taraftan da fazla da gevşemeyelim. Yani dengeli bir şekilde hayatımızı devam ettirelim ama bütün tedbirlerimizi almaya devam edelim. Hala maskesiz insanların sokaklarda dolaştığını gördükçe insanların ürpermemesi mümkün değil. Yani eldiven kullanmayan bazı manavların olduğunu veya da pazarcıların olduğunu görüyoruz. İkaz ettiğimiz zaman da yanlış hareketlerde ve yanlış cevaplarla karşılaşabiliyoruz. Aynı şey toplu taşıma araçlarında, minibüslerde, otobüslerde de çokça oluyor. Bunu gazetelerde, televizyonlarda, internette, özellikle sosyal mecralarda görebiliyoruz. Arkadaşlar lütfen dikkat. İnşallah bu koronavirüs belasını en kısa zamanda def edebileceğimizi düşünüyorum. Aşı gelene, ilaç bulunana kadar biraz daha dişimizi sıkmaya devam edeceğiz. En güzel, sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.